Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle karşınızdayım. Transformers'ta en son Bumblebee ile oynamıştık. Pardon, Optimus Prime ile oynamıştık. Şimdi Bumblebee ile oynayacağız. Chapter 10'da. Sonra gene Bumblebee. Sonra Drift olacakmışız. Bumblebee ile hemen devam edelim. Az kaldı zaten finale. Amma yüklendim ben. Heh. Chapter 10 muydu? 9 mu? Ne oluyor be? Ha, 10'du Chapter 10. Şu Bumblebee'nin arabası çok güzel. Uhu. Arabaya bayılıyorum. <laughs> Park ettik. Oha. Nasıl geçeceğim lan ben karşıya? Aha geçtim. <laughs> Aha geçtim. Ana. Drift. Neredesin lan? Sen nasıl geldin lan? Uçarak mı? <laughs> Aa. <laughs> Drift şey değil miydi ya? Araba. Lan beni de takip ediyorsun. Yürüsene. Yürü be Bumblebee, ben Bumblebee'yim. Çekilin önünden. En sevdiğim araba. Optimus kadar seviyorum. Oo, bu ne lan? <laughs> Oo, sniper'mış lan bu. Hehe. Şimdi buradan avlayacağım hepsini. Hehe. Ben Bumblebee. Oha, silah önümü kapattı. Ne kadar büyükmüş. Oo. Başka? Çık bakayım dostum oradan. Ama bak görünmez oluyor, bak bak. Eyvah, Drift geliyorum. Ay, loading'ine başlayacağım ha. Oha lan, ölsene. Allah Allah. Ateş ediyorum da mı işlemiyor, anlamadım ki. Heh. Hele şükür be. Bu ne be? Oy, karşıya nasıl geçeceğim ben? Aşağı mı atlayacağım? Ha yok, şuradan.
Ne diyorsun lan? Allah Allah. Hop. Uhum. Böyle uçarsın havaya. Oha, karşıda da. Diğeri de çıksın bakalım. Bom. Bu sniper'ı çok sevdim ben ya.
Got another one. Let's see what we got. He got away.
Nereye kaçıyorsun ama, nereye kaçıyorsun? Bir dakika. Uhu, boom. Oh. Bom.
I'll be fine. Seek another vantage point and provide cover. Nice shot.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon çalıyor diyecektim, aşağı düştüm. Ah be. Ana, nasıl çıkacağım ben yukarı? <laughs> Ben telefonu video çekerken almayacağım yanıma. Haydi. Eh be telefon be. Üf. Oh, ışığı da açıldı arkadaş. Ya ne yapayım arkadaşlar, önemli çünkü bazen önemli şeyler oluyor. Heh. Kapandı hele şükür. Neyse gidelim. Aha, görünmez oldular. Haha, nasıl gördüm. Grenade. Olduğunuz yerde durun ama. Zıpırdamayın. İşlese. Allah Allah, işlemiyor ya. Aa. Lan. Niye vurmuyor? İşlemiyor galiba.
Lan vursana be artık. Heh. Ah be. Ağzını kırdımını herif. Robotu ama. Allah Allah. <laughs> Sıkıntı oldu ama. Şuraya bir gel. Ne yapayım? Başka türlü ölmüyor yani. Aşağı mı atlayayım? Öl lan. Ay burada vardı ha. Görmedik. Nereye kaçıyorsun ama? Nereye kaçıyorsun? <laughs> Iskaladı. <laughs> Bom. Aşağıdaki mermileri almak isterdim ama neyse. Drift, seninle uğraşmaktan bıktım, bıktım, Allah Allah. Yeter Drift. Ya illa al diyorsun şunu. Havaya uçur. <laughs>
I'll be fine.
Bu silah hoşuma gitti.
Seek another vantage point to provide cover. Thanks.
Aa, al sana. Al.
Bumblebee, have you reached the facility?
Bamba Bey. Oo, 11 level oldum. Süper. Şu terminal mi ya? Allah aşkına terminal olsun artık.
I understand. Heavy defenses indicate your mission is even more vital than we originally thought.
Sniper'ları nedense hiç sevmiyorum.
Keep pressing forward.
Aa bu kim? Starscream mi? Başka bir şey bu. Hele şükür terminal ya. Oo. Sniper'ı değiştirmek istiyorum sanki arkadaşlar ama. 3 vurmuyor ya. Üf. Taramalıya Upper Gate gelmiş. Upper Gate. O bunları Upper Gate gelmiş. O bir sürü, şimdi bunları geliştirmeyelim ya. Sonra geliştiririz. Ama bütün silahlar açılmış. Güzel. Güzel güzel. Elektro bunu geç. Şunu al bakalım. O buna 2 tane gelmiş. Wow.
Oo süper. Bunu al. Bunu al o zaman. Nasıl olsa iki tane. Pompalı değil mi bu? Muhtemelen. Olsun ama falya bayağı geliştirdim. Ehe, ıskaladım. Bu havada parçaladım. <laughs> Bumblebee geldi. Aa, sekiyor. Oo, güzel. Hayır düşme. Aa, şey varmış. Ben daha bunu yeni fark ediyorum. <laughs> Gel lan buraya. Oo, oo, öleceğim. Ağzını soktum ona. Ne otobat lan, otobat, otobat. Bir bitmediniz. Oy oy düştüm. Uf, amma yüksekmiş lan. <laughs> Hey Allah, mağarayı da benim için yaptınız. <laughs> Ya gene düştüm ya. Burası ne kadar zormuş lan. Nasıl çıkacağım ben şimdi yukarı? Al başına belayı. Q Q Q Q. Of. Aa, drift orada. Ne kadar zormuş ya. Geri al. <clears throat> Ya zor değil de aşağı düşmek var yani. Lan neredesiniz lan? Heh. Aha, havada vurdum. Yapış lan artık. Öl lan.
Neden lan? Oo. Sen ver bakayım bana bunu. <laughs> Hadi. Ah be, kaçtı. Full metal jacket. <laughs> Bunlar kendi kendine ateş ediyor bir yerler ama. Drift'te galiba. Drift geleyim mi oraya? Bekleme önce şunları. Lan. Bir olduğunuz yerde kalsanız da öldürsem. Öl öl. Hele şükür. Oo, çok uzak lan. Şuraya yapıştı yakın. Koş koş. Ya pompalıyı almasaydım ya. Ama güzel de geliştirdim de. O yüzden aldım. Neyse. Ya o kaçma ya. Bunlar da uçuyor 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 uçuyor. Uçmayın lan bir yeter. Aa, başım ağrıdı ama ha. Daha var mı be? Oha.
Reveal yourself, son.
Geleyim mi aşağı? Geleyim mi? Gelirsem gene bir şey olmasın. <laughs> Bir saat uğraşmayayım. Şu arada asansör gibi bir şey var ama. Neyse aşağı atlıyorum artık. Geldim. Neutralizing target. Al sana target. Home.
Bumblebee! Shoot the enemy!
Ne? Ya of ya. Al işte.
Bumblebee, can you give me a lift?
Yürü git. Allah Allah. Ben kaldım aşağı. Aç lan kapıyı. <laughs> Ben aşağıda kaldım ya. Of. Ben inmeyecektim aşağı işte. Ha, oh be. Çıkabiliyorum.
More mercenaries.
Hele şükür.
Hoppa. Ben geldim lan. Bu da uçuyor herhalde ya. Ben görmeden uçuyor. Sakin ol Drift. Al sana. Adam havada öldü lan. Ne biçim işte bu. Öst yürü git lan. Ben geldim bebekler. Oo, birbirinden ayıran bömbeler. Parçalayıcı. Oyt. Ben geldim. O. Yavaş lan yavaş Allah. Bir robota vuruyorsun yani. Gözünü açık tut. <laughs> Nasıl bağırıyor? Ben geliyorum. Ateş ediyorum lan. Öst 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 öst. Beni niye buraya çağırıyor ki? Yani buraya işaret ediyor. Heh. Hadi bakalım Drift. Başarabilirsin koçum. Başarabilirsin. Bu kim? Ana şey bu. Hadi Drift kes kafasını. Haydi ah be. Aha gitti Drift.
Ah, Drift.
Aa şey bu.
Welcome.
Neydi ya? Lockdown, lockdown. Lockdown bu.
One of Prime's lackeys was found skulking about.
Haydi al başına belayı.
They're never alone. Find his compatriots and bring them to me.
Kurtarmak gerek şunu. Ne var lan Allah Allah. Ne var ya?
I'm being held.
Eyvah, Drift kurtarmam gerek. <gasps> Drift. Ulan. Ha biz bipliyoruz. <laughs> Geliyorum Drift. Bekle koçum. Drift geliyorum. Yavaş lan. Allah. Oha oha oha. Ayı. Ayı. Hayvan.
Lan.
Bumblebee, I cannot reach Drift. Where is he?
Tamam bulacağım bulacağım. Aç kapıyı ha.
We will do everything we can for him. But our mission is to get the Dark...
Aa, chapter'ları birleştirmişler. Chapter'ları birleştirmişler arkadaş. Çünkü arkadaşlar Bumblebee 2 chapter. İsterseniz bu chapter'da oynayalım. Ne böyle yapalım. Ama önce şunları açalım. Bumblebee 2 chapter çünkü. Sonra zaten drift oluyoruz. Güzel yapmışlar. İyi yapmışlar yani. Shockwave ne işin var sen burada? Çürüdün sen artık, külüstürsün. Bumblebee. Canım benim. Bumblebee'yi çok seviyorum gerçekten. Hastasıyım o robotun.
And isolated. Jamming transmission.
Ya çok tatlı, şirin, <laughs> hoşuma gidiyor.
Hunter team, bring the scout to me.
Güzel konuşuyor. Bip bip bip.
Seal the doors.
<laughs>
He won't be escaping this time.
Orasını uçurmak benim bebek işim. Hop.
Another time to teach
Uçarmak nedir lan? Uçurmak. <laughs> İşte bu kadar. O daha varmış. Oy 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 oy. Of of öldüm. Ah be. Uçurdum oraya ama öldüm bu sefer. Robotları öldüreceğim önce bence yani. Yapacak bir şey yok. Evet. Başka silah alsam mı ne? Pompalı iyi gidiyordu ama artık gitmiyor. Bu ne? Ya damage'i yüksek olanı almam lazım. Şu mesela. Heh, bu güzel bak.
Signal tracked and isolated. Jamming transmissions. Hunter team, bring the scout to me.
We've sealed the doors. He won't be escaping this time.
Buradan da havayı uçurdum.
New prey has arrived. He got away!
Yürü git lan.
Let's see what we got. He got away! He got away!
Kalkanım gitti. Sıkıldım bebek.
Taking losses! Got another one.
I get a death behind now.
Burada Drift'i kurtarmakla geçiyor zaten. Çık lan. Çık. Haydi. Geliyorum bebekler. Kaçılın. Korkun benden. Çık lan. Çık. Bozarım. Plazma prizmanı. Buradan mı gideceğiz? Daha adam varmış. <laughs> O ne? Ha, enerji verir. Buradan gidecekmişiz. Gidelim. Ha, Drift'i gördüm. Drift. Drift miydi o? Başkası mıydı? Silahmış lan o. Drift sandım. <laughs> Hay bombanızı. Oy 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 oy. Ölüyorum. Enerji verin. Nasıl bir tadına? Başlarım ama. Aa, gelme lan, gelme. Yürü git. Enerji var mı sende? Çabuk enerji ver, öleceğim. Bu robotları tekrar öldürmek istemiyorum çünkü. Hiçbir yerde enerji yok. Ay, oy, bomba attı, kaç. Tabanca gibi lan bu. Ne güzel. Bana can verin. Öleceğim şimdi. Ana, hiçbir yerde can yok. Wii. Öleceğim şimdiki. Allah'ım ya Rabbim, bir olduğun yerde kal. Allah Allah. Artistin kimin senin? Tekerlek. Ay Vigat'larınıza, sizin Vigat'ınıza başlayacağım ha. Vigat Vigat.
He got away! We're taking losses!
Eyvah, sniper türü bir şey var. İnşallah ölmem ya. Of. Sniper var da nerede acaba? Gözükmüyor. Neyse gidelim. Iskaladı zaten. <laughs> Hay bir katınıza sizin var ya.
Let's see what we got!
Hep aynı şeyi söylüyorsunuz ya. Başka şey söyleyin artık. See go at, see go at, see go at. Öleceğim ya. Aha Drift.
It's a pity Megatron no longer functions.
Lan yeter yeter.
He owes
Ulan lockdown senin var ya.
and he would have paid very well to see your dead after your change of allegiance.
Grimlock'la geberteceğim seni. İşte dinozorla.
My former self is as dead as Megatron.
Your current affectation of honor holds no value to me.
Just my spark as a trophy then.
You'll make a better convert. I wouldn't even need to use the Dark Spark. You switch sides so easily.
Every day I atone for my past. Can you say the same?
Your platitudes bore. Proceed with the interrogation.
Deadpool mu? Lockdown bittin oğlum sen. Lan. Bom. <laughs> Hoppa. Oy. Eyvallah. Evet arkadaşlar. Böyle bu kadar. Aa, Bumblebee.
Communications with Optimus are jammed.
<laughs>
Then we will rely on each other.
O bu Drift'in silahları da güzel.
Gamma Team, destroy the Autobots.
Neyse arkadaşlar, seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bumblebee 2 bölüm çektik zaten. Şimdi Drift'e geçti. Bakalım hemen. Quit game. Yes. Hı. Camping. Bakıyoruz hemen. Dark Spark. Aynen. Chapter 12. Ama galiba hala Bumblebee. Çünkü açılmamış. Neyse. Drift oluruz artık. Çünkü Drift'e geçti. Yani Drift olduk. Sonra Grimlock bitiyor ya sonra. Lockdown. Neyse diğer bölümde görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.